İyi seneler olsun herkese.
İyi seneler olsun hocam hepimize. Hocam yeni yıldan güzel dileklerimiz varken bir anda bir ortalık karışır gibi oldu. Siz de görmüşsünüzdür illa ki sosyal medyada dün Filistin'e destek yürüyüşünden dönerken bir şahısa hilafet bayrağı açtığı gerekçesiyle yumruk atıldı.
Evet, yumruk atan genç tutuklandı.
Tutuklandı dün. Jet hızıyla bir tutuklama.
Yumruk atan gence tokat atan kişiye herhangi bir işlem yapılmadı. Tutuklanma sebebi koşullarını mevcut bildiğimiz kadarıyla yasalarda aslında yerine getirmeyen bir eylem var ortada. Hani niye yumruk attığı için bir kişi tutuklu olarak yargılanıyor? Bunu da ayrıca konuşuruz ama asıl dikkat çekmemiz gereken, benim ve birçok insanı rahatsız eden, çok itidalli ve soğukkanlı olmamız gereken, belki kimilerine göre komplo teorisi ama farklı bir oyun oynanmaya başlandı bir süredir. Yine Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında, belki sınırların dışında bir takım direktiflerle birileri yine bizi bölmeye, yine işte Gezi benzeri belki de bir duruma sokmaya, insanları böyle sokağa çıkartmaya falan çalışıyor. O yüzden hemen baştan şunu belirteyim. Lütfen herkes soğukkanlı olsun, herkes itidalli olsun, kimse gaza gelmesin, kimse provokasyona gelmesin. Birileri amacına ulaşmak için her meseleyi, özellikle hassas olduğumuz her konuyu kullanarak sosyal medya yardımıyla, sosyal medya destekleriyle bunu bizim gözümüzün önüne, bizi sabır testine sokarak bir şekilde sokuyor ve bundan da sonuç almaya çalışıyor. Şimdi bilmiyorum, sen mi sorarsın ben mi sıralayayım neden böyle düşündüğümü. Bir, sadece bu olaya bakmayalım. Bir süredir hani hayvan severler ve hayvanseverlere it tapar diyenler var. Onların da bu toplu sosyal medya ve bot hesaplarını bir dikkate alalım. Dün köpeklere karşı işte köpek sevenleri ya da hayvan severleri it tapar diye değerlendiren, bunlar itlaf olsun diyenlerin hesaplarına bir girin bakın. Aynı hesaplar bugün hilafet çağrısı yapıyor. Hilafet çağrısı anayasaya göre suç mu? Suç. Dolayısıyla aslında bu suçu işleyenlerin herhangi bir yaptırımla, herhangi bir cezayla karşı karşıya gelmesi gerek. Ancak bunu göremiyoruz. Bunu bir kenara koyalım. Biz daha çok kısa bir süre önce biliyorsun maalesef 12 askerimizi şehit verdik. Yani yüreğimizdeki acı bir şekilde tazeliğini koruyor. Ateş düştüğü yeri yakıyor, tabii ki en büyük acıyı ailesi yaşıyor ama böyle şehit haberleri olduğu zaman milliyetçilik duygularımız, hassasiyetlerimiz başka bir noktada. Yani aslında bu tür tartışmaların bu hassas zamanlarda yapılmaması gerekiyor. İnsanları çünkü duygusallığı farklı bir eyleme dönüştürebilir. Genç arkadaşımızda olduğu gibi. Bunu da bir kenara koyalım. Onun hemen öncesinde biliyorsunuz Şeyh Said'le ilgili bir tartışma başladı bu ülkede. Şeyh Said'e birileri hain diyemedi. Bir iktidar belediyesi Şeyh Said'in adını bir bulvara verdi ve bundan yüz bulan birileri Şeyh Said'in torunuyuz biz diyerek sosyal medyada çok garip, çok böyle herkesi rahatsız edecek açıklamalar yapmaya kalktı. Bir tanesi dedi ki ben Şeyh Said'in torunuyum. Şeyh Said'in torunu olduğunu iddia eden bu adam dedi ki Kafkaslardan ve Balkanlardan gelenler Rusların kılıç artığıdır. Mesela ben de muhacirim, ben de Bulgaristan Türküyüm. Yani daha doğrusu Bulgaristan'dan oradaki mezalime boyun eğmeyip de bu ülkeye göç eden bir ailenin torunuyum. Bana adam kılıç artığı diyor. Benim gibi milyonlarca insana kılıç artığı diyor. Rusların kılıç artığı diyor üstelik. Bunu deme cesaretini gösteriyor. Bu çok büyük bir toplumsal infial söylemidir. Bir yaptırım var mı? Yok. Ağzımızı yoruyoruz. Attığımız tweetlerle kendimizi üzüyoruz, sinirlendiriyoruz. Ama bir işlem var mı? Görmüyoruz. Bunun gibi benzeri, hani türevleri. Mesela Hüdapar'ın genel başkan yardımcısı çıkıyor. Bu ülkede asla tartışılmaması gereken, teklif dahi edilemez denilen özerklik ve federe devlet kelimelerini bu 12 şehit verdiğimiz günün ertesi günü meclis kürsüsünde açık, seçik, sıkılmadan çok rahat bir şekilde konuşabiliyor. Herhangi bir yaptırım var mı? İktidar kanadından ya da ana muhalefetten herhangi bir tepki var mı? Yok. Arabistan'da bir Süper Kupa finali oynanacak. Süper Kupa finalinin oynanmama gerekçesini biliyorsunuz. Takımların Atatürk tişörtleriyle 100. yıl olması sebebiyle sahaya çıkmasına izin verilmiyor. Tabii ki bir tepki ortamı oluşuyor. Sosyal medyada ipin ucunu kaçırıp tepki gösterenler de var ama Mustafa Kemal Atatürk'e küfredenler de var, hakaret edenler de var. Bununla ilgili rahatsızlıklarını dile getirenler de var. Arap seviciliği yapanlar da var. Evet, kutsal değerlere garip bir şekilde bizim de tasvip edemeyeceğimiz şekilde hakaret edenler de var. Bununla ilgili fotoğraflar paylaşanlar da var. Şimdi bir operasyon yapılıyor. Operasyon neticesinde tutuklamalar var ama operasyon yapılanlar sadece Araplara hakaret edenler. Hatta bir şarkıyla, yıllardır herkesin bildiği bir şarkıyla <laughs> Araplara küfürlü hakaret eden bir iş adamı da ters kelepçeyle tutuklanıyor. Ama Atatürk'e hakaret edenler, bunlarla ilgili gereği yapıldı paylaşımı görmüyoruz Bakan Bey'den, Ali Yerlikaya'dan. Ya da Türklüğe hakaret edenlerle ilgili gereği yapıldı paylaşımı görmüyoruz. Ama Araplara karşı yapılan her şeyi işte ırkçılık vesaire bir takım onun yasal karşılığı olanlar neyse çok çabuk bir şekilde polisimiz hareket ederek hayata geçiriyor. Şimdi burada da insan bir duruyor, bir rahatsızlığını dile getirmek istiyor. Ya arkadaş, tamam bir suç varsa ortada, bunları da hani o yasayla ilgili ırkçılık yaptığı için alıyorsan bir zahmet lütfen Türklere, Atatürk'e hakaret edenleri de bununla ilgili işte yurtta sulh, cihanda sulhü bir 15 Temmuz benzetmesiyle, yani 15 Temmuz'da işte bu da kullanıldı slogan olarak. Şimdi bunu kullananlar da takımlar da işte bunu sosyal medyasında paylaşanlar da ayak kaldırıyor, baş kaldırıyor, isyan ediyor gibi yine toplumsal infiale yol açacak paylaşımları rahatça yapan sosyal medya hesapları var. Bakıyoruz onlarda da herhangi bir hareket, onlarla ilgili herhangi bir işlem de yok. Şimdi Filistin'e özgürlük, Filistin'e destek yürüyüşü. Elbette Filistin'de çok ciddi bir İsrail terörü var şu an. Hepimiz üzülüyoruz yani çocuklara yapılanlar, masumlara yapılanlar. Şimdi bunu görüp de buna kayıtsız kalmak mümkün mü? Yani tabii ki oradaki İsrail'in izlediği politika hiçbir şeytanın bile aklına gelmeyecek. Şeytanın bile bu kadar ileri gidemez diyeceği kadar ağır. Yazık. Hani bebekleri, çocukları hedef almış insanları kim savunabilir? Kim arkasında durabilir? Yani Hitler'den daha ağır bir mezalim yapıyorlar, soykırım yapıyorlar İsrailliler.
Ya buna zaten hiç kimsenin itirazı yok. Bir boykot tartışması çıkıyor. Boykot yapalım diyenler İsrail ürünü Mercedeslerine binip bu çağrılarını yaptıktan sonra evlerine ya da köşklerine gidiyorlar. Hayatlarında hiçbir İsrail ürününü boykot yapmadıkları gibi iktidar temsilcilerinin pek çok özel iş hayatı da yine İsrail'de hiç sıkıntıya uğramadan, hiç aksamadan devam ediyor. Ya bunu da geçtik. Şimdi İsrail'de Müslümanlara zulüm yapılıyor, Müslümanlar katlediliyor değil mi? Buna topyekün herkesin ses çıkartması. Eyvallah, çıkartalım. Peki Doğu Türkistan diye yıllardır Çin'in ne yazık ki bazen görmeye bile tahammül edemeyeceğimiz işkenceleri var, sıkıntıları var. Doğu Türkistan buradaki bu işkencelere maruz kalan, soykırıma maruz kalan insanlar Müslüman değil mi? Ya niye Müslümanlar arasında ayrım yapıyorsunuz kardeşim madem? Niye Doğu Türkistan'la ilgili birkaç hani yüreklinin dışında sesini çıkaran, onlarla ilgili yürüyüş yapan, onlarla ilgili mücadele eden yok? Müslümanlığı, Filistin Müslümanı, Doğu Türkistan Müslümanı diye mi ayırıyorsunuz? Allah katından gelmiş olan ortak dinimiz de mi sınıflara göre kategorize ediliyor? Şimdi bunları anlamanın mümkünatı var mı? Ben düşünüyorum, düşünüyorum. Oturmuyor bu parçalar kendi yerine. Şimdi hilafet bayrağı açmak, İsrail'e orada karşı Filistin'e destek yürüyüşü mü bu? Yoksa Türkiye'de Cumhuriyeti yıkalım, hilafet gelsin yürüyüşü mü? Şimdi niyet elbette herkesin aynı değildir ama belli ki birileri burada başka bir şey yapmaya çalışıyor. Bak bunun için her yolu deniyor. Hayvanlar üzerinden deniyor, Atatürk'e hakaret ederek deniyor, kimileri kalkıyor. Maalesef Filistin halkının bugün bu mezalimi, bu soykırıma uğramasının en büyük müsebbiplerinden biri bana göre devletimiz kabul etmesi de bir terör örgütü olan El-Kasam'dır. Ve bunların sözcülerinin fotoğrafları Eskişehir'de dahil olmak üzere köprülere, üst geçitlere, Türkiye'nin her yerinde bir yerlere asılıyor. Şimdi neresinden tutayım, neresinden bunu anlamaya çalışayım, hangisine hak verebileyim ben? Ya her yol deneniyor birileri tarafından. En hassas, en önemli, en birbirimize kırdıracak değerler üzerinden bir oyun oynanıyor. Şimdi adalet vicdanı tatmin etmeli. Vicdan tatmin olmuyorsa kağıt üzerindeki yasaların bazen bir anlamı yok. Evet, yasalar toplumu bir şekilde barış içinde yaşatmak, bir takım sıkıntıların önlenmesi için gereklidir ama vicdani kanaatin de toplumsal bazda oturması gerekiyor. Yine döndük dolaştık, ilk konuya geldik. Yapmaması gerekiyordu. Şiddet hiçbir şeyin çözümü değildir. Yani bir kişiye karşı olan rahatsızlığını ya da bir kişinin yaptığı suçu kendi başına cezasını keserek halledemez. Ama böyle bir elim olay yaşanmış, bir yumruk atılmış, tamam, cezası neyse bununla ilgili yaptırım da var. Ama dediğim gibi bu tutuklama mı olmalı? Ya da bu tutuklamaysa kendisine yumruk atan ya da tokat atan şahıs niye tutuklanmıyor? Irkçılık, küfür, hakaret sabahında ters kelepçeyle alınıp bununla ilgili gözaltı işlemleri başlatılıyorsa Atatürk'e hakaret edenler, Türklüğe hakaret edenler niye yapılmıyor? Şimdi o işte kanaat terazisinde Bu bilmiyorum oturmuyor, çok sıkıntılı geliyor bana. Bence bunların üzerine uzun uzadıya oturup konuşmamız lazım. Süreç daraldığı için böyle çok fazla da içimi dökemiyorum. Ama içim bu konuda çok şişmiş durumda, çok sıkıntılı durumda. Soğukkanlı olmamız gerekiyor. Tekrar altını çiziyorum. Birileri rahatsız şunda. Ben ve benim gibi milyonlarca insan var. Biz Atatürk milliyetçisiyiz. Biz ulusal değerlerimizi ve Türklüğümüzü, Türkçülüğümüzü her zaman savunacağız. Her koşulda koruyacağız. Bununla ilgili gereği neyse bunu da yaptık, yapacağız da. Hani biz vatanımızı korumak için kimimiz 18 ay yaptı, kimimiz kısa dönem yaptı. Gidip askerliğimizi yaptıysak, kimimiz terör bölgesinde kelle koltukta hiç gözünü kırpmadan mücadele ettiyse birilerinin de bunları çok kolay yok saymasına izin vermememiz gerekiyor. Bununla ilgili bu rahatsızlıklar inşallah gereği yapılarak sonlandırılır. Toplumsal barışın, huzurun hemen yılın başında oturabilmesi, tahsis edilmesi için bu gerekiyor. Bunun dışındaki konular dediğim gibi çok fazla aslında önemli olmamalı bugünlerde. Sen şimdi soracaksın işte Eskişehir'de siyaset nasıl? Yani yıl olmuş 2024, halen daha adaylar belli değil. Projeler belli değil. Zaten proje konuşacak bir zamanı da kalmayacak kimsenin. O olmasın da bu olsun. Ben olmuyorsam o da olmasın. Yani çok garip bir zaten seçim süreci var ama şu konudan önemli değil. Onu belki haftaya değerlendirsek daha sağlıklı olur sevgili Yasin. Bir sordun.
<laughs> 1000 A işittim hocam.
<laughs> Bin cevap aldın ama dediğim gibi bu konuda ne yazık ki biraz <laughs> doluyuz ve rahatsızız. Umarım korktuğumuz başımıza gelmez. Umarım soğukkanlı, derinkanlı, bu gaza, bu provokasyonlara gelmeyen bilinçli insanlar olarak bu süreci huzur içinde atlatırız.
Teşekkür ederim hocam. Siz de ufaktan siyasete girdiniz. O yüzden hiç girmeyeceğim ben. Bugünlük bu kadar diyelim. Çünkü siz yeterince anlattınız. Benim konuşmama gerek yok.
Yani dediğim gibi bugün bu konuyu ayırmış olalım senin de müsaadenle. Haftaya konuşuruz zaten.
Haftaya daha neşeli şeyler konuşuruz hocam.
Aynen, belki netleşmiş olur bir şeyler, onun üzerinden değerlendiririz.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ederim.
Sevgiler.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.